Amatör bir yatırımcıyı profesyonelden ayıran o zihniyete yakından bakıyoruz. Hazır mısınız? Gelin sık karşılaşılan bir soruna bakalım. Johnny zararda ama pozisyonunu bir türlü satamıyor. Neden acaba? Çünkü Johnny sahiplik etkisi dediğimiz bir tuzağın içinde. O pozisyon artık onun bir parçası olmuş durumda. Artık piyasayı değil, sadece umudu baz alarak hareket ediyor. Bu, hiçbir yatırımcının göze alamayacağı bir lüks. Zaten araştırmalar da bunu gösteriyor. Mantıksız davranmaya programlıyız. Kesin kayıptan kaçmak için büyük riskler alırız. İşte bu duygusal tuzak yüzünden çoğu hesap sıfırlanır. Ama profesyonellerin bir kalkanı var. Profesyoneller her şeyden önce hayatta kalmaya odaklanır. En büyük silahları ise asla taviz vermedikleri risk kurallarıdır. İlk kural sizi o tek bir büyük, yani köpek balığı darbesinden korur. Basit ama çok güçlüdür. Kural şu, tek bir işlemde sermayenizin yüzde ikisinden fazlasını asla riske atamazsınız. Nokta. İkinci kural ise sizi yavaş yavaş kanatan o küçük kayıplardan, yani piranalardan korur. Bu kural, işler kötüye gittiğinde sizi oyundan çekerek felaketi önler. Bir nevi sigortadır. Risk kuralları sizi oyunda tutar ama asıl başarıyı getiren şey çelik gibi bir disiplindir. Profesyoneller her şeyi titizlikle kaydeder. Her işlem duygulardan arınmış bir şekilde planlanır, uygulanır ve incelenir. Amaçları heyecan duymak değil, planlarını soğukkanlılıkla ve kusursuzca uygulamaktır. Hatta her güne başlarken kendi zihinsel ve fiziksel durumlarını puanlarlar. Hazır değillerse o gün işlem yapmazlar. Amatörler sürekli piyasada olmak ister. Profesyoneller ise en büyük avantajlarının sabırla beklemek olduğunu bilir. İşte bu bir profesyonelin her emri girmeden önce kendine sorduğu o tek sihirli soru. Her profesyonel kendi stratejisi için mükemmel kurulumun neye benzediğini adeta ezbere bilmelidir. Bu netlik olmadan yaptığınız şey yatırım değil, sadece piyasanın rastgele hareketleri üzerine kumar oynamaktır. Süreç aslında basit. Kendi avantajını belirle, sonra da onu sabırla bekle. Sırf can sıkıntısından B veya C sınıfı işlemlerle uğraşmak amatörlerin iflasa giden en kestirme yoludur. Gördüğünüz gibi bütün fark zihniyette. Birinden diğerine geçmekse tamamen bilinçli bir seçim. Bu sorunun cevabını eninde sonunda piyasa size verecektir. Yargıç ise hesap bakiyeniz olacak.